Oluşturmak için öncelikle e, ana menüde işte müşteriler dediğimizde bakın yeni müşteri bölümü gözükecek. F üç yeni müşteriye tıklıyoruz. İlk olarak müşterinin tipini seçmeliyiz. Yani müşteri hangi formatta çalışacak? Burada farklı müşteri tiplerimiz var. Varsayılan standart müşteridir. Eğer özel bir fiyatla çalışılacaksa, kendine özgü fiyat listesi varsa ona göre kurumsal e, ya da oluşturulan müşteri tiplerinden birisi seçilebilir. Varsayılana devam edelim. Müşterinin adını yazıyoruz. Yeni bir müşteri olacak. Örneğin e, Arif, soyadı Doğan olsun. İskonto oranı, yani müşterinin sürekli bu müşteri hep yüzde on indirim gibi bir indirimi varsa iskonto oranı giriyoruz. Dil seçeneğimizi seçiyoruz. Müşteriye ait bir not varsa girebiliriz. Sicil numarası girebiliriz. Buradaki bilgilerin tamamı eklenebilir. Telefon, mail, adres gibi. Buradaki bilgi girişi tamamlandıktan sonra kaydet dediğimizde müşterimiz kaydedilmiş oluyor. Şu anda Arif Doğan'ın müşteri sayfası bakın gözükmekte. Müşteri arama sayfasına gelip Arif Doğan'ı yazdığımızda Arif Doğan artık listede çıkacaktır kayıtlı bir müşteri olduğu için.